Akşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Penguen oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Penguen bir penguen görmüş ve ona gitmek istiyor. Bu kutup ayısı da onu fırlatarak götürmeye çalışıyor. Şöyle vuralım.
Bekle. Bir saniye.
Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum ve bayağı bir sopa güçlendiriyorum arkadaşlar. Şu an çok güzel oynuyorum. Anam bulduk. Anam düştük. Arkadaşlar şimdi de para verdi. Vay. Şöyle arkadaşlar vuralım. Ay olmadı.
Tamam oynama topu. Tamam oynama.
Arkadaşlar yeniden deneyelim. Videomu like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları çok çok emek veriyorum arkadaşlar. Bu yapan çok ama çok sevinirim.
Gel gel hadi. Bartu giy tamam hadi.
Evet arkadaşlar şimdi vay kartopu olduk ve zıpladık arkadaşlar.
Ne zaman Bartu gideceğiz? Hadi Bartu gideceğiz hadi.
Anam.
Uyuzluk yaptırma. Başlamış hadi 5 lira Uyuz.
Vay vay düştük. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şey almıştım.
Üstüne giy hadi.
Şöyle 15 tane Amazing King yapan bir adet tavuk almıştım.
Oynuyoruz sanki.
O tavuk ta. Vay burada. Vay şunu aldım mı arkadaşlar? Aldım.
Bırak onu.
Her şeyi aldım. Bu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bunu deneyelim. Şu. Ay bu paralıymış arkadaşlar. Hemen şunu deneyelim bunu. Oha! Amazing King zamanı. Aa bayağı ilerledik arkadaşlar. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Ben bu oyunu çok sevdim. Umarım siz de yüklerseniz. Yani çok eğlenceli bir oyun. Vurduk. Anam yere gömüldük.
Gel oralarına vurma.
Vay.
Oralarına vurma.
Evet arkadaşlar şimdi sizin için sopayı güçlendiriyorum arkadaşlar. Sizin için paramı harcıyorum ve al dedim. Aldım arkadaşlar. Ama önce bu sopayı güçlendirmek istiyorum. Al dedim. Aldım.
Bayağı para harcadım. Aa, adam beni seviyor. Arkadaşlar şimdi devam. Vay. Bayağı yükseldik. Aa, adam bizi seviyor. Arkadaşlar şimdi vuruyoruz. Ve boom. Bayağı iyi vuruyoruz arkadaşlar. Aa, adam bizi yine seviyor. Boy.
Hayır, yok.
Arkadaşlar bu arada Antalya'dayım arkadaşlar. Tatile geldim. İstanbul'da geri dönmemize 4 gün kaldı. Bir hafta kalıyoruz arkadaşlar. Bir hafta kalıyoruz. Şimdi arkadaşlar yeniden devam edelim arkadaşlar. Şu anda Belek'teyim. Ve şu anda otelimizdeyim. Vay, bayağı yükseldi. Aa, yine geldik arkadaşlar. Şimdi
Dikkat et.
bayağı bir para verdi. Yeniden devam edelim.
Hı?
Aa, olmadı.
Dur bakalım.
Şimdi birazdan havuza gireceğiz arkadaşlar bu arada. Videomu like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar çok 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 emek veriyorum arkadaşlar. Bu nedenle çok ama çok sevinirim. Wow, boom.
Dur bir dakika. Bir tane daha şey koyacağız değil mi?
Aa. O.
Şey koyalım.
Abi oyun da çok eğlenceli. Arkadaşlar. Aa, şimdi alayım mı arkadaşlar bunu? Aa dedim ve aldım. Bayağı topu güçlendirdim.
Ne oldu?
Şimdi temizleyici Değil, anladın mı?
Aa, arkadaşlar kardan adama çarptık. Hey hey. Ben kardan adamları çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? O zaman like atın, abone olun ve bildirim zilini kesinlikle açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Aa, haritaya geldik. New Mexico. Aa bak. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Aa, adam gitti. Buraya kadar geldik. Aa, reklam geldi. Evet arkadaşlar, videoya kalacağız. Devam edelim. Aa, arkadaşlar şimdi sopalardan şeyler alalım. Vay, bunu alsak mı? Almayalım çünkü arkadaşlar yetmiyor paramız. İleride bunları almaya çalışacağım. Video like atıp abone olursanız bunların kesinlikle alacağım arkadaşlar. Sonraki görüşmek üzere. Videoyu burada bitiriyorum. Ve arkadaşlar şimdi videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün böyle like, abone ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.